Değerli dinleyiciler, 5-9 Aralık haftasında dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri sizin için derledik. G7 ülkeleri ve Avustralya'nın Ukrayna'yı işgal eden Rusya üzerindeki baskıyı artırmak amacıyla Rus petrolünün fiyatını varil başına 60 dolarla sınırlama kararı pazartesi günü yürürlüğe girdi. Tavan fiyat uygulaması üzerine petrol fiyatları yükselişe geçti. Rus lider Putin tavan fiyat kararına ilişkin açıklamasında Rusya'nın petrol üretimini azaltabileceğini ve G7'nin tavan fiyat kararını uygulayan ülkelere petrol satmayı durduracağını ifade etti. Kremlin sözcüsü Peskov ise Rus petrolüne tavan fiyat uygulanmasının küresel enerji piyasalarını istikrarsızlaştıracağını, kararın Ukrayna'daki operasyonu etkilemeyeceğini, Rusya'nın G7 ve müttefiklerinin hamlesine yanıt vermeye hazırlandığını açıkladı. Rusya'nın stratejik öneme sahip Engels ve Diaghilevo hava üslerinin pazartesi günü İHA'larla hedef alındığı, Engels üssüne düzenlenen saldırıda Rusya'nın nükleer silah da taşıyabilen Tu-95 tipi iki uçağının hasar gördüğü aktarıldı. Rusya'nın Ukrayna sınırına 280 kilometre uzaklıktaki Kursk kentinde yer alan bir hava üssüne ise salı günü İHA saldırısı düzenlendiği bildirildi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Price, saldırılara ilişkin açıklamasında ABD'nin ve dünyanın Ukrayna'ya Rusya topraklarında kullanması için değil, sadece kendi topraklarını ve egemenliğini koruması için silah verdiğini kaydetti. Macaristan, AB'nin önümüzdeki yıl için Ukrayna'ya 18 milyar avroluk mali yardımını içeren destek paketini veto etti. Yaklaşık 10 aydır Rusya'da tutuklu bulunan ABD'li kadın basketbol yıldızı Brittney Griner, ABD'de tutuklu bulunan Rus silah tüccarı Viktor Bout karşılığında serbest bırakıldı. Griner, Cuma günü ülkesine döndü. İran'da Mahsa Amini protestoları ile ilgili ilk idam cezası infaz edildi. 23 yaşındaki Muhsin Şikari'nin Perşembe sabahı idam edildiği, mezarının yerinin ailesine söylenmediği öğrenildi. İnsan hakları örgütleri İran'daki rejim karşıtı gösteriler sırasında bugüne kadar 500 kişinin öldürüldüğünü, yaklaşık 18 bin kişinin tutuklandığını, 1500 kişinin ise ölüm cezası gerektiren suçlamalarla yargılandığını kaydediyor. Taliban sözcüsü cinayetten hüküm giyen bir kişinin idam edildiğini duyurdu. Söz konusu infazın Taliban'ın geçen yıl Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinden bu yana resmi olarak teyit ettiği ilk halka açık idam cezası olduğu bildirildi. ABD'de bir mahkeme Cemal Kaşıkçı'nın ölümüyle ilgili Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'a karşı açılan davayı devlet yöneticisi sıfatı nedeniyle dokunulmazlığı bulunduğu gerekçesiyle düşürdü.
Almanya'da darbe planı yaptığı öne sürülen Reichsbürger isimli aşırı sağcı gruba karşı Perşembe günü düzenlenen operasyonlarda Frankfurt'ta emlakçılık yapan Prens 13. Heinrich'i ülkenin başına geçirmeyi amaçladığı iddia edilen 25 kişi gözaltına alındı. Hırvatistan'ın Schengen bölgesine katılımı onaylandı. Hırvatistan'ın Schengen üyeliği 1 Ocak 2023 itibariyle başlayacak. Öte yandan aynı oylamada Avusturya'nın vetosu nedeniyle Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katılımı reddedildi. Peru Cumhurbaşkanı Pedro Castillo, çarşamba günü televizyonda yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında kongrenin hükümeti hedef aldığını öne sürerek acil durum hükümeti kurduğunu ve kongreyi feshettiğini açıkladı. Castillo'nun açıklamaları üzerine toplanan kongrede yapılan oylamada Castillo darbe girişimi suçlamasıyla görevinden azledildi. Tutuklanarak cezaevine gönderilen Castillo'nun yerine Cumhurbaşkanı olarak yardımcısı Dina Boluarte getirildi. Eski Arjantin Cumhurbaşkanı ve mevcut Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cristina Fernandez de Kirchner, hakkında açılan yolsuzluk davasında 6 yıl hapis ve kalıcı olarak kamu görevinden men cezasına çarptırıldı. Guatemala'da 7 yıl önce görevinden ayrılan eski Cumhurbaşkanı Molina ile yardımcısı Roxana Baldetti yargılandıkları davada yolsuzluk suçlamalarıyla 16 yıl hapis cezasına çarptırıldılar. El Cezire Medya Grubu, muhabir Şirin Ebu Akleh'in 11 Mayıs'ta Batı Şeria'nın Cenin kentinde İsrail askeri tarafından vurularak öldürülmesine ilişkin olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde dava açtığını duyurdu. Yunanistan'ın ikinci büyük şehri Selanik'te bir benzin istasyonunda aracını doldurup ödeme yapmadan kaçtığı iddia edilen 16 yaşındaki bir Roman gencin polis tarafından vurulması üzerine binlerce kişi sokaklara dökülerek olayı protesto etti. Endonezya'nın Bali adasında 2002 yılında düzenlenen bombalı saldırılarda 200'den fazla kişinin ölümüne neden olan bomba düzeneklerini hazırlayan Umar Patek, 10 yıl kaldığı cezaevinden salıverilirken karar ülkede tartışmalara yol açtı. Çin hükümeti yaşanan protesto gösterilerinin ardından geri adım atarak çarşamba günü 10 maddeden oluşan ve sıfır Covid politikasını sonlandıran yönergeyi yayınladı. Yönergede yetkililere geçici tecrit uygulamalarını durdurma talimatı verildi.